Evet, bugün COJEP'in Demokrasi Şöleni adı altında düzenlemiş olduğu Rafet Elroman konserinde beraberdik. Yanımızda da cojep Colmar Dernek Başkanı Erol Yücel kardeşimiz var. İlk önce biz sizi tanıyoruz ama sizi tanımayanlara bir kendinizi tanıtın ilk önce.
Evet. Erol Yücel, cojep Colmar Başkanıyım. Kayseriliyim. <laughs> Colmar'da ikamet ediyorum uzun yıllardır. 38 yaşındayım. 34 senedir Colmarlıyım diyebilirim.
Peki Erol Bey, nasıl geçti konser bu akşam?
Konser çok güzeldi. Katılım çok iyiydi. Beklentimizin üzerindeydi. Kaliteli bir konser oldu diyebiliriz. Verilen mesajlar da güzeldi. Gerek genel başkanımızın verdiği mesajlar, gerek Mevlüde'nin verdiği mesajlar olsun. Ben burada bir şeyler anlamak isteyene birçok mesaj verildiğini düşünüyorum. Umarım insanlarımız bunun farkına varırlar ve ellerindeki gücün daha doğrusu farkına varırlar. Oy kullanırlar. Oy kullanmayıp da Fransız vatandaşı olanlar gidip seçmen kütüklerine yazılacaklarını ümit ediyorum 31 Aralık'tan önce.
Evet, 31 Aralık'ta son gün.
Çünkü 31 Aralık'tan önce Fransız vatandaşı olup da olmalarına rağmen gelecek sene oy kullanamayabilirler. Yani Fransız vatandaşı olmak oy kullanmak için yeterli bir sebep değil. Herkesin belki bilmediği bir husus bu. O yüzden 31 Aralık'tan önce belediye seçmen kütüklerine gidip çok basit kimliğinizi alacaksınız ve bir justificatif de domicile dediğimiz bir elektrik faturası, adres beyanın bulunan bir kağıt alacaksınız yanınıza.
Adres beyan.
Hiç sıra beklemeden belediyeye gidiyorsunuz ve seçmen listelerine yazılıyorsunuz. Ve gelecek sene inşallah iki tane seçim var. Belediye seçimleri ve Avrupa Milletvekilliği seçimleri. O seçimlerde yoğun bir şekilde katılırsak ve bağımsız liste kurulan, Mulhouse gibi bağımsız listelerin olduğu Strasbourg'da da bir bağımsız liste var malumunuz. O gibi yerlerde yoğun bir katılımla ümit ediyorum ki iyi bir sayıyı yakalayıp kendimizi, bizi daha iyi bir şekilde temsil edecek olan arkadaşları, layık olduğumuz şekilde temsil edecek arkadaşları belediyelere, Avrupa parlamentolarına, daha ileride milletvekilliğine inşallah, bölge seçimlerine, bütün bu önemli karar mercilerinde bizlerin de bulunmalarını ümit ediyorum inşallah önümüzdeki zamanlarda.
Şimdi cojep Colmar biliyorsunuz hep ilklere imza atıyor. Yakında da Colmarlı tüm kardeşlerimize bir sürprizimiz var mı? Yani tekrar faaliyet olarak ne düşünüyorsunuz?
İnşallah, inşallah. Onu şu anda daha düşünüyoruz. Tam kesinleşmedi ama biz istiyoruz ki Colmar'da da bir bağımsız liste kurulsun. Tabii sadece Türklerin olduğu değil, bütün bu göçmen kökenli olan vatandaşların ağırlıkta olduğu bir liste olsun ki ciddi bir şekilde Onlar temsil edilsinler istiyoruz belediye nezdinde. İnşallah olur. Düşüncelerimizi zaten önümüzdeki günlerde açıklayacağız. Bizim daha etkinliklerimiz bitmedi. Ocak ayında bir Colmar'da festivalimiz olacak inşallah.
Festival derken bu Türk Film Festivali ikincisi.
Türk Filmi Festivali. Daha Colmar'da hiçbir zaman yapılmamış olan bir festival. 7 tane filmi getirmeyi düşünüyoruz ve filmin sanatçılarını getirmeyi düşünüyoruz. Biz halkımız için daha nice hizmetlerde bulunacağız inşallah bundan sonraki zamanlarda.
Peki halktan beklentilerinizi alalım.
Halktan beklentilerimiz bu gibi aktivitelere, bu gibi faaliyetlere yoğun bir şekilde katılmaları, destek vermeleridir. Onun yanında da her zaman için kendimizi ifade edeceğimiz, bu politik alanda ifade edeceğimiz en büyük gücümüz seçmen gücümüzdür diye düşünüyorum. O gücü iyi kullanmasını bilirsek bizi dinleyenler elbette çıkacaktır yani bu ülkede inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Ben şahsen çoğu çalışmalarınıza da şahidim. Peki Colmar tanıtım müdavimler için mesajınız var mı?
Teşekkürler Colmar Tanıtım. Colmar Tanıtımı izlemeye devam edin.